Hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün yine Truck and Logistics Simulator'dayız ama bugün yük götürmeyeceğiz, lojistik yapmayacağız. Gördüğünüz üzere canavar kamyonumuz var. Bu canavar kamyonla şehri birbirine katacağız. Yani ızdırap vereceğim şehre, ortalığı karıştıracağım. Onu söylemiş olayım. Şuna bakın yani bir tekerleği arabadan bile büyük yani. Hadi ortalığı karıştırmak için yola çıkıyoruz. Evet, hazır mısınız? Ortalığı birbirine katacağım abi. Bugün yoldan gitmek yok ya. Bugün dağ, bayır, taş, yırmak, her taraftan gideceğiz. Sese bak yani. Bunun sesi bile yani ben canavarım demek için yeterli yani. Şuna bakın ya. Şuna bakın abi. Of. Bak şimdi bak şuradan bir uçacağım. İyi izleyin bak şimdi bak. Bak şimdi bak iyi izle bak. Şuradan güzelce bir uçalım abi. Şuradan hızımızı alalım. Üf be. Şuna bak ya. Ne güzel uçuyoruz ya. Daha fazla Truck and Logistics Simulator videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Normalde Truck and Logistics Simulator'da yük götürüyorduk ama bugün bir farklılık olsun, birazcık eğlenelim diye böyle canavar kamyon aldım. Onu da söylemiş olayım. Açıklama kısmında Truck and Logistics Simulator'un Steam sayfası var. Siz de oyunu satın alıp oynayabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bayağı keyifli bir oyun. Gördüğünüz üzere farklı farklı araç seçenekleri de var. Of! Abi zıpladık bildiğin yani bildiğin zıp zıpa binmiş gibi zıpladık yani. <laughs> Evet, devam ediyoruz ortalığı birbirine karıştırmaya. Şimdi şu ormanın içine girsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Zaten bu araba yani gördüğünüz üzere canavar kamyon yani. Bu aracın çıkamayacağı yer var mı yani? Yok. Üf. Aha, aha burada harita bitiyor. Haritanın bittiği yere geldik yemin ediyorum. Şansa bak. Şimdi o zaman şehrin içine doğru gidelim. Birazcık da şehri karıştıralım abi. Şuradan şöyle güzelce. Allah ne oldu orada bir anda önüne vurduk ya, dur. Şuradan şöyle geri güzelce çıkalım hemen. Evet geliyorum, kaçın yani. Saklanacak delik arayın abi. Of. Yani arkadaşlar şu anda dalaşacak birilerini arıyorum. Yani ortalığı karıştırmaya yer arıyorum. Onu da söylemiş olayım. Şuradan da şöyle güzel çıkalım. Bu arada içten de sürebiliyorsunuz ama içten benim pek hoşuma gitmiyor. Onun için dıştan süreceğim. Burada bir tane yırmak var. Yırmağa gitmeyelim. Şuradan şöyle bir güzelce dönelim. Oh. Vallahi çok keyifli. Böyle tam böyle stres atmalık. Yani stresiniz varsa gelin stresinizi atın yani. Ortalığı karıştırarak.
Geliyorum oğlum, kaç. <laughs> Adamları altımıza aldık. Böyle bir şey olamaz. Lo. Aha vallahi tır bizi ezdi. Dayı hala neye zorluyorsun? Beni bırak, beni bırak. Hala gaza basıyor da bak. Sen hayırdır, yürek mi yedin? Hı? Sen yürek mi yedin kahvaltıda canım benim, hı? Şimdi arkadaşlar uçmaya, dalaşmaya yer arıyorum. Uf. Tırın üstüne çıktık. Ve sıkıntı yok, gördüğünüz üzere <laughs> devam ediyoruz. Vallahi yani hiç girilmeyecek yerlere <laughs> giriyorum gördüğünüz üzere. Çünkü bu arabanın amacı bu. Yani ortalığı karıştırmak ve stres atmak. Şu anda streste atıyorum gördüğünüz üzere. Bak şimdi şuradan bir uçacağım, iyi izleyin. Bak şimdi bak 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 bak. Herkes uçuşuma hasta olacak, iyi izleyin bak şimdi. Aa uçamadık. Şuradan uçarım, tamam. Aa buradan uçarım ben de. Aha uçamadık. Vallahi uçamadık. Rezil olduk. Kapak olduk, uçamadık. Evet, uçamadıysak ne olacak? Sıkıntı yok. Ben uçmaya yer bulurum. Yıldızlar da kayar, durmaz yerinde. <laughs> Bu söz nereden aklıma geldi bilmiyorum. Ne yapsak ki ya? Şuradan şöyle uçmaya yer de yok ki. Şuradan bir dağ bayıra, çayıra tırmanalım kardeşim. Şuradan şöyle bir... Üf, ya işte uçacaksan böyle uçacaksın. Evet. Şöyle bir arabayı iki dakika bir altımıza alalım. <laughs> Arabayı baga soktuk. Şuna bak yani. Aracı kurtar kardeşim. Aracı kurtar. Aracı kurtar. Nerede? Heh. Tamam. Kendimizi kurtardık gördüğünüz üzere. Motoru çalıştır tekrardan. Şuradan geriye dönelim. Yukarı doğru çıkalım. Zaten biraz sonra da videomuzu sonlandırırız. Böyle güzel bir stres attıktan sonra. Truck and Logistic'te farklı farklı videolarda gelecek. Hani lojistik falan da yapacağız yine. Ama bugün bir farklılık olsun diye işte bu şekilde bir şey yapayım dedim abi. Hani araya böyle bonus video olmuş olur bu da. Vallahi <laughs> Vallahi ortalığı gördüğünüz üzere mahvettik. Yani aha adamların belaları olduk yemin ediyorum. Şimdi şuradan şöyle bir çıkayım senin de üstüne. Şuralara bakalım, buralarda ne varmış. Selamun aleyküm. Dayı, dayı yirmiye gidiyoruz dayı.
Yemin ediyorum şuna bakar mısınız ya? Bu canavar ya. Ben bilerek yeşil yaptım bu arada. Hani rengini falan da kafanıza göre ayarlayabilirsiniz abi. Onu da söylemiş olayım. Kırmızı, pembe, mor, mavi, yeşil. Hani kafanıza göre bir şeyler yapın. Ben birazcık şuralara daha karıştıracağım. Belki bir mikser değilim ama ben de ortalığı karıştırıyorum gördüğünüz üzere. <gasps> Evet arkadaşlar, anlık olarak yirmiye doğru uçmuş bulunmaktayız. Nereye geldik la? Aha. Vallahi ışınlanmayı buldum galiba. Evet, ışınlanmayı bulan ilk kişiyim şu anda. Evet ya, biraz daha ortalığı karıştıralım da ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Şu şekilde basalım gaza, bir yerlerden falan uçalım. yirminin içinden gidelim. Aha. Vallahi çok güzel gidiyoruz ha. Oh. Oh. Sinir, stres, hiçbir şey kalmadı vallahi şu anda. Şu an çok rahatım. <laughs> Aha. Üf. Oğlum başım döndü. Havada takla attım. Adam da karşıya geçti. Vallahi havada takla attım. Başım döndü ya. Hemen şuradan devam edelim. Bakalım. Önüme çıkanı ezerim, çekilin. <laughs> Aha. Vallahi yani koskoca kamyon o kadar her şeyi yıkıyor. Bir tane çöp kovasına takıldık vallahi. Olsun, sıkıntı yok. Hala gidiyoruz gördüğünüz üzere. Tekerimiz döndüğü sürece ortalığı karıştırmaya niyetliyim. Vallahi şehri mahvettik. Vallahi şehri mahvettik abi. Böyle bir şey olamaz yani. Ortalığı karıştırdık. Arabanın önüne bak, arabanın önüne oldu. <laughs> Şimdi şuradan çıkabilir miyiz? Çıkarız herhalde. Tabii ki çıkarız ya. Tabii ki. Bak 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 bak. Bak şuna bak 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 bak. <laughs> Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım mı? Ne yapalım ya? Yani öyle her tarafa gittik. Dağ bayır taş tırmandık gördüğünüz üzere. Hani güzel de bir eğlendik. Benim de hoşuma gitti. Üf. Evet, geldik buraya. Buraya çıkabilir miyiz? Evet bakın. Bir helikopter değilim ama ben de çıkabilirim buraya. Gördüğünüz üzere. Buna göre yük var mı ya?
Vallahi buna göre yük var da. Yani buna göre yük vardı arkadaşlar. Yani bu şirket bana güvenip bunu nasıl verdi? Bu da <laughs> gerçekten büyük bir merak konusu şu anda. T. Dur bir dakika. Geri gel. Evet, T. Bağladım gördüğünüz üzere. Evet, yani yükünüzü bana emanet edebilirsiniz. Emanete hiçbir zaman ihanet etmem. Zaten göreceksiniz biraz sonra. Çok sağ salim teslimatımızı yapacağız Allah aşkına. Anam. İçeri açıldı la. Vallahi içeri açıldı la. Ya yemin ediyorum var ya. Bulduğumuz her yere giriyoruz yemin ediyorum ya. Şuna bak, nereye geldik abi. Aç kapıyı. Aha, vallahi açıyor. Yani bulduğumuz her deliğe giriyoruz yemin ediyorum. Evet, ihanete, emanete ihanet, pardon, ihanete emanet diyecektim. Yani dilim söyletiyor emanete ihanet edeceğimi. <laughs> Kardeşim pardon, yükünüz koptu. Yolda koptu yükünüz, yapacak bir şeyim yok. Şuradan şöyle devam edelim. Yani bu videoda bayağı cıvıttık gördüğünüz üzere. Hani amacımız da buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hani farklı Truck and Logistics Simulator videolarında görüşmek üzere. Şöyle bir geri geri gidelim. Yani şu anda videoyu da sonlandırmak istemiyorum çünkü keyif alıyorum. Evet, hakkınızı helal edin. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.